Bazı oyunlar vardır ki o oyunun sahip olduğu temayı her ne kadar sevmeseniz bile o oyun o kadar kalitelidir ki bir şekilde o temayı kendini sevdirtmeye başarabilir. Mesela bu durum benim için Red Dead Redemption 2'de gerçekleşmişti. Western temasını sevmeme rağmen işin sonunda Red Dead Redemption 2'yi bitirdiğimde resmen temaya karşı bir sevgi beslemeye başlamıştım. İşte Ghost of Tsushima da bunun kesinlikle bir örneği. Videonun başından söyleyeyim, ben bu oyunu telaffuz edemiyorum. Yorumlara şimdi 4800 bölüm anime izleyip Japonca telaffuzunu az çok geliştirmiş veya sağdan soldan nasıl okunduğuna dair bilgi almış insanlar gelip benimle dalga geçmesin. Şimdiden söylüyorum. Ghost of Tsubasa veya Ghost of Sushi'lerin diyarı benim için güzel alternatif adlar olmuştur. İşin şakası bir yana Ghost of Tsushima'da aynı şekilde sahip olduğu temayı çok güzel benimseyip çok güzel işleyen bir oyun olmuş. Bununla beraber Japon kültürünü ve samurayları sevmeyen bir insana bile Japon kültürünü ve samurayları kesinlikle sevdirecek bir oyun olmuş. Ha ben peki Japon kültürünü ve samuraylarını sevmiyor muydum? Aslında evet seviyordum ama hiç bu kadar yakından inceleme fırsatım olmamıştı. O yüzden benim de şöyle içimde ufak bir samuray sevdasını ortaya çıkardı sevgili Ghost of Tsushima. Her şeyden önce Ghost of Tsushima bir PlayStation 4 exclusive'i. Gerçi 4 demek doğru değil artık çünkü 5'te de çalışıyor. Hatta 5'e özel güncellemesi de geldi. Baya böyle 4K 60 FPS oynayabiliyorsunuz oyunu. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Bunu neden söylüyorum? Çünkü benim şu anda bu videoyu incelemeyi çektiğimde şu anda hala exclusive durumdaydı ama muhtemelen Ghost of Tsushima'da bilgisayara gelecek. Çünkü Sony belli başlı kalitenin altında gördüğü exclusive oyunları PC'ye getiriyor. Ve sanki bu oyunda PC'ye gelecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü tabii ki Ghost of Tsushima da kaliteli bir oyun. Birazdan zaten detaylarından bahsedeceğiz her şeyiyle ama yine de bir Last of Us, bir God of War kalitesinde kesinlikle değil. O yüzden yarın bir gün PC'ye çıkar, yeni eklentileri gelir, bir şey değişirse ona göre incelemeyi dikkate almanızı tavsiye ediyorum. Peki nedir bu Ghost of Tsushima? Beğendim mi? Ne oldu? Ne bitti? Nasıl bir çıkış gerçekleştirdi? Ghost of Tsushima'da tam olarak 40 saat devirdikten sonra size şunu söyleyebilirim. Ghost of Tsushima oldukça iyi bir oyun olmuş. Belli başlı eksik yaptığı noktalar ve keşke şurası daha iyi olsaydı dediğim pek çok yer var. Ama geneline baktığımda oldukça eğlenceli, oldukça iyi bir oyun görüyorum. Her ne kadar Ghost of Tsushima son yıllarda görmekten sıkıldığımız açık dünya formülünü kullansa da gerek temasıyla, gerek mekanikleriyle, gerek grafikleriyle bir şekilde oynanışı taze tutmayı başarabiliyor. O yüzden Ghost of Tsushima'da geçirdiğim saatler eğlenceliydi dediğim gibi. Şimdi birazcık detayına inelim. Hikayesinden başlayalım. Şahsen bu oyundan en çok beklediğim noktalardan biri hikayeydi kesinlikle. Çünkü bildiğiniz üzere Sony exclusive'leri daha çok hikaye odaklı oluyor ve bu hikayeleri genellikle anlatmakta çok başarılı oluyor. Peki Ghost of Tsushima'nın hikayesi nasıl? Takip etmesi keyifli bir hikaye olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ghost of Tsushima bildiğiniz üzere Last of Us Part 2'den sonra çıkan bir oyun. Last of Us Part 2 çıtayı o kadar yükseğe çekti ki şu an herhangi bir oyunun herhangi bir hikayesine nasıl bakacağımı bilmiyorum. Bunu anlatım açısından söylüyorum bu arada arkadaşlar. Yani benim genellikle derdim oyunun ne anlattığı değil, daha çok nasıl anlattığı olduğu için bu konuda karşılaştırmıyorum. Genel olarak hani sunum kalitesinden bahsediyorum ve Ghost of Tsushima'nın bir hikayeli oyun olarak Last of Us'tan sonra çıkması birazcık dediğim gibi can yaktı.
Ama bu kesinlikle kötü bir hikayeye sahip olduğu anlamına gelmiyor. Her şeyden önce Ghost of Tsushima öyle uzayda geçen bilim kurgu hikayesini konu almıyor. 1274 yılının Japonya ve Moğol Savaşı'nı konu alıyor ve tahmin edebileceğiniz üzere gerçek bir olay söz konusu. Her ne kadar karakterler ve belli başlı şeyler hayal ürünü olsa da genel olarak oyun tarih kitaplarını konu alarak yazılmış. Ve benim de tarihle pek aram olmadığı için ne yalan söyleyeyim farklı şeyler duymak beni mutlu etti. Ha tabii ki de böyle söyledim diye şey diye algılamayın. Oyun sadece sıkıcı bir şekilde tarih anlatıyor değil. Oyunun temeli tarih üzerine kurulmuş ama üstüne dediğim gibi karakterler ekleniyor, farklı olaylar ekleniyor. Bununla beraber anlatış biçimi falan deyince tarih işi güzel bir altyapı sunuyor size sadece. Şunu söyleyeyim en azından. Oyunu bitirdikten sonra şöyle bir 1274 yılını araştırası geliyor insanın. Bu güzel bir başarı. Onun dışında dediğim gibi keyifli ve dinlemesi hoş bir hikaye var ortada. Bu arada spoiler'a falan girmeyeceğim. Zaten spoilerlık çok bir olay yok. Yaşanmış bir olayın nesini spoiler alacaksınız. Belki karakterleri duymak istemiyorsunuzdur. Karakterlerin başına gelen bazı işler var. Spoiler falan vermeyeceğim. Çok gerek olmadığını düşünüyorum çünkü. Yani işin sonunda hikayeye baktığımda memnun ayrıldığımı söyleyebilirim. Ama kesinlikle bir God of War, Last of Us, Uncharted kalitesinde değil. Onu baştan söyleyeyim. Oyunun hikayesini her ne kadar beğenmiş olsam da gözüme çarpan bazı eksiklikler var ki oyunun hikayesine çok büyük zararlar veriyor. Mesela oyunun ara sahnelerinden bahsedebiliriz. Şimdiye kadar alıştığımız tüm Sony Exclusive'lerinde ara sahneler hep motion capture'lı, böyle kaliteli, mimikleri olan modellerle beraber yapılan ara sahneler olurdu. Biz bu sahnelere bayağı alıştık. Ghost of Tsushima'da ise ara sahneler büyük bir kayıp. Bu kadar güzel bir atmosferde, bu kadar havalı gözükürken bizim izleyebildiğimiz ara sahnede sadece 2-3 tane NPC birbirine bakarak boş boş konuşması oluyor. Bu da yeri geldiğinde en etkileyici sahnelerin bile bomboş gözükmesine sebep oluyor. Yapımcı da bunu fark edecek olacaktır ki ne zaman bir ara sahne girse oyun bir anda açısını 21'e 9 yapmaya çalışıyor. Ekranın üst ve altında bir çizgi atarak. Bu birazcık daha moda girmenizi sağlıyor ama ne yalan söyleyeyim kesinlikle kurtarmıyor. Çok büyük bir dert değilmiş gibi gözüküyor aslında. Okuduğum ve gördüğüm her yerde herkes hikayenin anlatımını güzel bulmuş ama bana birazcık sade geldi. Keşke karakterlerimizin üzerinde birazcık daha duygu görebilseydik. Birazcık daha kamera açılarıyla oynanabilseydi. Birazcık daha karakterlerimiz hareket etseydi. Çünkü hikayenin belli başlı noktaları gerçekten ilgi çekici olabiliyor. Ama dediğim gibi bu noktalarda sırıtıyor. Peki bunun sebebi ne diye sorarsanız muhtemelen bunun sebebi oyunun açık dünya olması ve oyunun uzunluğu. Oyunu sadece ana hikayeden bitirmeye çalışırsanız muhtemelen minimum 20 saat gibi bir sürenizi alacaktır. Şimdi diyeceksiniz ki Last of Us da 20 saat sürüyordu. Bu bir şikayet olamaz ki falan diyebilirsiniz. Ama işte durum tam olarak öyle değil. Ghost of Tsushima bir açık dünya oyunu ve bazı noktaların geliştirme sürecinde yetişmediği çok belli oluyor. O yüzden bu gerek hikayedeki ara sahnelere, gerek oynanıştaki animasyonlara, gerekse de açık dünya tasarımına çok feci bir şekilde yansıyor. İşte aslına bakarsanız oyuncular olarak açık dünya oyunları sevmemizin sebebi de bu birazcık. Bu oyunun animasyonlarına, ara sahnelerine daha çok para yatırılsaydı, açık dünyayı birazcık daha kıssalardı, onun yerine daha kaliteli sahneler ekleselerdi bizim için daha iyi olacaktı ama böyle bir yol izlemiş sevgili Sucker Punch. Yani evet, bu kurduğum son cümleleri oyunun Hikayesindeki kötü yanları yumuşatmak için söyledim. Bunu açıkça söyleyeyim. Çünkü hikayesi her ne kadar belli noktalarda tat kaçırsa da şu anda piyasada oynayabileceğiniz ve dinleyebileceğiniz en iyi samuray oyunlarından biri kesinlikle şu anda Ghost of Tsushima. Belki ikinci oyunda artık belli başlı değişikliklere gidilerek daha kaliteli bir hikaye sunarlar. Belki de ben bu durumu çok fazla dert ediyorumdur. Bilmiyorum. Ben bu tarz kamera açılarıdır, işte karakterlerimizin verdiği tepkilerdir, bu tarz şeylere takan biriyim. O yüzden birazcık takıldım. Ama internette gördüğüm kadarıyla dediğim gibi insanlar çok beğenmiş. O yüzden hani benim şikayetlerimi ne kadar ciddiye alırsınız bilmiyorum. Ama özet geçmem gerekirse tam olarak bir Sony Exclusive kalitesinde hissettirmese de hoş bir deneyim sunuyor ve genel olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Sonuçta az önce dediğim gibi bu kadar iyi bir samuray öyküsü anlatan bir oyun daha ben görmedim oyun sektöründe. Sekiro'yu sayacaksınız ama Sekiro tam olarak bir hikaye oyunu değil. Yani o oyunu hikayesi için oynamayacak kimse. Oynasa da muhtemelen aradıklarını bulamayacak. O yüzden Ghost of Tsushima bu konuda birazcık daha lider konumunda kalıyor. Peki bu oyun sadece hikayeden mi ibaret? Hayır, kesinlikle değil. Ben birazcık hikaye kısmını uzun tuttum çünkü Sony exclusive'lerinden benim en büyük beklentim kesinlikle bu oluyor. Gelelim oynanışa. Ghost of Tsushima'yı bana 40 saat oynattırabilen en önemli etmenlerden biri kesinlikle oynanışı oldu. Katana kullanmayı herkes sever. Evet, bulabildiğim her oyunda katana kullanırım zaten. Ama özel olarak katana kullanma üzerine yapılmış bir oyunu oynamak çok ama çok eğlenceliydi. Mekanikler üzerine bir eksi yan düşündüğümde hiçbir şey bulamıyorum. Çünkü animasyonlar çok iyi, düşmanların verdiği tepkiler çok iyi. Çok zorlamadığınız sürece karakteriniz de sizin verdiğiniz komutlara harfiyen uyuyor ve işin sonunda çok eğlenceli bir oynanış çıkıyor ortaya. İşte aslına bakarsanız oyunun açık dünya olmasındaki temel sebeplerden biri de bu olabilir. Bu mekanikleri kullanması o kadar keyifli ve o kadar doyurucu değil ki. Doymuyorsunuz resmen. Ben oyunun ana hikayesini bitirdiğimde daha açmadığım tonla skill ve yetenek vardı. Tabii ki de bir açık dünya oyununda olduğunuz için kendi karakterinizi de geliştiriyorsunuz ama ondan sonra bahsedeceğim. Öncelikle mekaniklerden bahsetmeye devam edeyim. Ve bu doyumsuzluğu da sağda solda outpost temizleyerek gidermeye çalışıyorsunuz. Veya yan görev yaparak gidermeye çalışıyorsunuz. Ve ne yalan söyleyeyim, her ne kadar kağıt üzerinde bu dizayndan nefret etsem de ben bu oyunun mekaniklerinden çok keyif aldım. En azından 40 saatimin böyle bir 30-35 saatinden %100 tatmin olarak ayrıldığımı söyleyebilirim mekanikler açısından. Zaten şu anda ekranda da görüyorsunuz. Her şey o kadar havalı, o kadar doğru ki. Bir de üstüne sadece katanayla da sınırlı değiliz. Okumuz var, farklı farklı ekipmanlarımız var. Bunlar combat esnasında birleşince o kadar eğlenceli sahneler çıkıyor ki. Üstüne katanamız bile sadece katana olmakla sınırlı değil. Tuttuğumuz kılıcın belli başlı duruşları var ve her bir düşman tipine karşı farklı bir duruş sergilememiz gerekiyor. Ona göre belli noktalarda strateji kurmanız gerekiyor. Evet, belki anlattığım kadar detaylı olmayabilir ve aslına bakarsanız mekanikler kısmında tek sevmediğim nokta bu olabilir. Oyun belli bir noktadan sonra gerçekten basitleşiyor. Artık belli başlı şeylere alışmış oluyorsunuz. Peki bu oyunun mekaniklerinin suçu mu? Kesinlikle değil. Bu tamamen oyunun seçtiği dizaynla ilgili.
Açık dünya olması, sürekli kendini tekrar etmesi. Bu gibi etmenler oyunun mekaniklerini bir süre sonra köreltiyor. Ama bir süre sonra dediğimde yine de işin sonunda 40-50 saat <laughs> oynamış oluyorsunuz oyunu, öyle söyleyeyim. Yani demek istediğim oyunun mekanikleri sağlam. Hikayesinden bir Sony Exclusive kalitesini alamamış olsak da mekanikler kısmında adamlar gerçekten işlerini yapmış. Zaten artık Sucker Punch'ı az çok tanıyoruz. Adamlar kafalarına koyduğu mekanikleri çok güzel bir şekilde oyunlarına entegre edebiliyorlar. Ha bir de üstüne bu mekanikler sürekli güçleniyor ve üstüne yeni şeyler ekleniyor. Demiştim ya az önce bir skill ağacımız var. Hadi oyunun birazcık karakter gelişimi ve açık dünya olayından konuşalım. Dediğim gibi oyunda bir skill ağacımız var ve bu skill ağacıyla beraber kendimize yeni yetenekler ekliyoruz ve kendimizi güçlendiriyoruz. Bu skill ağacı oyunun başlarında çok fazla kendini belli etmese de oyunun sonuna doğru kazandığınız mekanikler o kadar eğlenceli bir hal alıyor ki bir anda tekme vurarak uçurmak mı dersiniz? Bir anda kılıcınızı düşmanınızın böğrüne saplamak mı dersiniz? Koşarak düşmanlarınızın böbreklerini mi kesmek dersiniz? Yani böyle deyince biraz vahşi gelmiş olabilir ama sonuçta Moğol kesiyorsunuz, bir problem yok ortada. Yani işin sonunda bomboş bir skill ağacı yok karşınızda. Pek çok açabileceğiniz şey var. Bu skill ağacı sadece sizin mekaniklerinize değil aynı zamanda açık dünyaya da etki ediyor. Tabii ki de bu skill ağaçlarını açmak için bir experience'a, bir tecrübe puanına ihtiyacımız var. Bu tecrübe puanları da yan görev yaparak, ana görev yaparak, bildiğiniz açık dünya etkinliklerini yaparak kazanabiliyorsunuz. Peki bu açık dünya nasıl bir açık dünya? Açık dünya game design tarafından bakılırsa oyunun açık dünyası oldukça boş aslına bakarsanız. Sıradan outpostlar, ufak tefek mini boss savaşları ve kurtarılabilecek insanlar gibi ayrılıyor. Bunları yaparak da işte tecrübe puanı kazanıyorsunuz vesaire. Bu tarz açık dünya etkinliklerinden sıkılanlar için oyun size pek fazla yeni şeyler sunmuyor aslına bakarsanız. Ama dediğim gibi bu eksiklik mekaniklerle bir şekilde gideriliyor. Aslına bakarsanız açık dünyanın en büyük özelliği kesinlikle sanat tasarımında. Tsushima adasını birebir kopyalayan haritamız gerçekten mükemmel gözüküyor. Japon mimarisini damardan alıyorsunuz resmen. Hele o atınıza binip otların arasından koşmak yok mu? İşte diyorsunuz ki bu kaliteli bir oyun. Hatta oyunu almadan önce şunu hatırlıyorum. Birazcık tereddütlüydüm oyunun kötü çıkacağına karşın. Demiştim ki bir atıma biner otların arasından rüzgarımla beraber koşarım, olur biter. Harbiden olup bitiyor. Bazen göreve giderken tamamen görevleri unutup şöyle bir oturup manzarayı izliyorsunuz. Oyun da bunun farkında olacaktır ki sürekli arkadaki müzikleri ona göre ayarlıyor. Sürekli güzel bir gündüz gece döngüsü var. Her şey çok güzel ilerliyor. Aslına bakarsanız oyunun tasarım anlamında genel olarak bir hoşluk var. Bir havalılık var. Touchpad'deki iki tuşu resmen birini ana karakterimizin flüt çalması için ayırmışlar. Bir diğerini ise kılıcı yerinden çıkarıp yerine takma tuşu olarak atamışlar. Siz düşünün artık yapımcı sanat işine ne kadar önem vermiş. Oyun tasarımı açısından her ne kadar eksik olduğunu söylesem de oyun yapımcısı da bunun farkında olacak ki birazcık yaratıcı şeyler eklemeye çalışmış. Mesela normalde açık dünya oyunlarımızda bir mini harita olur ve mini haritamızdan bir şey işaretleriz ve o çizgiyi takip ederek gideriz.
Bu oyunda bir mini harita yok. Bu oyunda gitmek istediğimiz yeri haritada işaretliyoruz ve bize bir rüzgar yol gösteriyor. Bunun eminim ki Japon kültüründe mantıklı bir yeri vardır ama tabii ki de yine <laughs> araştırmadığım için size çok net bir bilgiyle gelemiyorum. Farklı bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Alışması çok zor çünkü gerçekten diğer oyunlar bizim alışkanlıklarımızı çok değiştirmiş. Ama çok hoş bir eklenti, çok eğlenceli bir eklenti. Touchpad'i şöyle bir yukarıya kaldırıyorsunuz ve bir anda bir rüzgar geçiyor. Nereye gideceğinizi görüyorsunuz. Bu farklı bir eklenti, güzel bir eklenti. Açık dünyada gezmeyi daha da eğlenceli hale getiriyor. Rüzgarın da şöyle bir yanı var. Belli başlı gidip kendimizi geliştirebileceğimiz noktalar oluyor. Mesela tilkiyi takip ederek gidebileceğimiz tapınaklar. Bu tilkileri bulmak öyle kolay değil. Ya şans eseri karşınıza çıkıyorlar ya da bir şekilde rüzgarınızı takip ederek sizin bulmanız gerekiyor. İşte bu rüzgar size o tilkinin olduğu yönü gösteriyor. Tam olarak noktasını değil. O rüzgarı takip ederek bir tilki bulup o tilkiyi de takip ederek bir tapınakta dua edebiliyorsunuz. Tabii ki de bu dua sonucunda bir tecrübe puanı kazanıyorsunuz. O ayrı konu. Ama bu tarz tilkiyi takip etme gibi olaylar, rüzgarı takip etme, tilkiyi takip etme gibi olaylar işin içine interaktiflik katıyor ve ben bunu gerçekten çok sevdim. Sıradan bir açık dünya, sıradan bir tasarım ama üstüne eklenmiş ufak tefek farklılıklar üzerine düşünüldüğünü çok rahat bir şekilde belli ediyor. Çünkü şey de yapabilirler. Normal açık dünyayı aç, fast travel'ı yap, waypoint'i koy, haydi yolla. Tapınak mı orada? Çık işte, dağa tırman. Sonra duanı et, atla oradan, sonra başka bir noktaya git. Hayır, o kadar basit değil. Tilkiyi bulamadın mı mesela? Rüzgardan rastgele bir tilki bulmasını iste. O rüzgarı takip et. Belki o rüzgarı takip ederken karşına bir dağ çıkacak, bir düşman kampı çıkacak. Onları aş. Sonra tilkiyi bul. Bir de üstüne tilkiyi takip et. Onu takip ederken karşına başka şeyler çıksın. En sonunda o tecrübe puanını kazan. En sonunda o duanı et. Bu hoş bir şey. Ufak bir detay aslına bakarsanız ama bu tarz detaylar sıkıcı açık dünya etmenlerini daha bir hoş kılıyor. Yoksa işin sonunda yine yaptığınız şey bir noktadan bir noktaya ilerlemek. Bu bir düşüncedir. Basit olmaması için uğraşılmış. Oyunda bahsetmediğim bir nokta ise karakterin görünüşleri. Aslına bakarsanız bunlardan karakter gelişimleri ve skill ağacındayken bahsetsem daha iyi olurdu ama farklı bir başlık altında bahsetmemden de bir problem çıkmaz herhalde. Oyunu yapan kişiler gerçekten Japon kültürüne hakim insanlar. Bunu her şekilde hissedebiliyorsunuz. Ve ana karakterimiz Jin ile beraber de bunu artık damardan alıyorsunuz diyelim. Karakterin hareketleri, konuşma stili, animasyonları her şeyiyle bir samuray olduğunu zaten söylemiştim. Ama bununla beraber bir samuray gibi de giyinen bir karakterimiz var. Oyunda yaklaşık 6-7 tane zırhımız bulunuyor. Ve bu zırhların her biri de neredeyse birbirinden farklı gözüküyor ve tam olarak o dönemin samuray kıyafetlerini andırıyor. Ve çok güzel duruyorlar. Her biri birbirinden güzel duruyor. İsterseniz uçuk kaçık bir samuray zırhı giyebilirsiniz. Böyle geyik boynuzları olan kocaman bir zırhla takılabilirsiniz. İsterseniz de Samurai Jack gibi takılabilirsiniz. Oyun size bu özgürlüğü sunuyor. Tabii ki de bu kıyafetler sadece görüntüyle sınırlı değil. Oyunda zaten 6-7 tane zırh olmasının sebebi de bu. Eğer ki bu zırhlar sadece görüntüleriyle sınırlı olsaydı muhtemelen 6-7 tane değil bir 30-40 tane olurdu. Bu zırhların her birinin kendine özel özellikleri var. Bir zırh gücünüzü arttırırken diğer zırh sizin gizliliğinizi arttırmak üzerine olabiliyor. Bunlar hoş detaylar ve oynarken gerçekten farklarını hissedebiliyorsunuz. Ve özellikle oyunu bitirdikten sonra artık zırh mırh derdiniz kalmadıktan sonra hani artık sadece yan görevleri temizleme aşamasına geldiğinizde istediğiniz zırhla istediğiniz şekilde göreve gitmek çok eğlenceli oluyor.
Gizlilik demişken de şundan bahsetmeden geçmek istemiyorum. Hadi birazcık bölüm tasarımlarından bahsedelim. Oyun size her ne kadar bir samuray olup milletin karşısına çıkıp teke tek bir şekilde biçe biçe ilerlemenizi söylese de bizim yönettiğimiz karakter birazcık daha nasıl diyeyim Z kuşağı bir samuray olduğu için samurayların geleneklerini vatanı kurtarmak için çiğneyen bir karakteri oynuyoruz. Ve bu da oynanışı etkiliyor. Dediğim gibi Z kuşağı bir samurayı yönettiğiniz için artık vatanını kurtarmak için tüm geleneklerini ve göreneklerini gözden çıkarmış bir samurayı oynuyoruz. Bununla beraber istersek yiğit gibi millete biçebiliyoruz veya dayımızın sözüyle bir kalleş gibi onları arkadan bıçaklayabiliyoruz. Samurayların kültüründe bu çok önemli bir şeymiş. Herkes yiğitçe savaşır ve yiğitçe ölürmüş. Öyle arkadan bıçaklamakmış, zehirlemekmiş bunlar samuraylara göre değilmiş. Tabi bizim Jin abimiz bunları ne kadar sallıyor? Tabii ki de bir noktaya kadar sadece önemseyebiliyor. Ha tabi aslına bakarsanız oyun belli başlı noktalarda takedown yaptığınızda böyle bir ara sahne sokuyor ve dayımız gelip bu samuraylığa hakarettir yavrum, böyle şeyler yapma dese de işin sonunda bu bir oyun yani, yapmanız gerekiyor. Jin de bunu zaten kabullenmiş bir karakter. Peki bu neye sebep oluyor? Tabii ki de oynanış çeşitliliğine. Ana görev tasarımları ve yan görev tasarımları birazcık birbirinden farklı. Ana görev tasarımları bir iki aksiyonlu sahneler dışında genel olarak sıradan oluyorlar. Birilerini kesmek, birileriyle konuşmak, bir şeyler alıp götürmek bunlar temel unsurlarımız oluyor. Yan görevlerde ve açık dünya etkinliklerinde düşmanlara saldırı biçimimizi seçmek daha çok bize veriliyor. Düşmanlarımızı ister gizli bir şekilde avlayabiliyoruz, İstersek de dediğim gibi yiğit bir şekilde herkesle savaşabiliyoruz. Peki bunlardan hangisi daha zevkli diye sorarsanız ikisi de çok eğlenceli. İkisinin de birbirinden farklı ödüllendirici yanları var. Takedown yapmak canınızı doldurmanıza yardımcı olan o sarı yuvarlak azim barlarınızı doldururken bir yandan da hiç hasar almadan birini öldürdüğünüz için özel gücünüz de dolmaya başlıyor. Onun dışında kılıç mücadelesine girdiğinizde de çatır çatır insanları hiç zaman kaybetmeden daha havalı bir şekilde kesebiliyorsunuz. Bu karar tamamen size bırakılıyor ve yanlış olmasın ana görevlerde de tabii ki de böyle bir seçim size sunuluyor pek çok kez. Ama 20 saatlik bir ana hikaye düşündüğümde tam olarak bazı detaylar aklımda kalmadığını söyleyebilirim. Bölüm tasarımları öyle çok muhteşem olmasa da en azından gizliliği destekler şekilde yapılmış. O yüzden oynaması keyifli. Ortaya öyle başyapıt denilecek tarzda bölümler konulmuyor ama dediğim gibi eğlenceli bölümler var. Özellikle oyunun başları ve sonları bu konuda gerçekten zirveye oynuyor. Yapay zeka da yeri geldiğinde sizi zorluyor. Onu da söyleyeyim. Oyunun en çok hoşuma giden noktalarından biri kesinlikle boss savaşları oldu. Boss savaşları gerçekten bir samuray mantığında ilerliyor. İki tane samuray kılıç kılıca karşı karşıya geçiyor ve birbirlerini kesiyorlar. Oyun bunu çok güzel bir kamera açısıyla gösteriyor ve bosslarla savaşmak çok eğlenceli. Bosslarda sevmediğim tek şey birincisi kesinlikle çok fazla tekrar ediyor. Özellikle yan görevlerle falan bitirdiğinizde hani artık yeter artık şu kamera açısını görmeyeyim diyorsunuz. Ama yine de bir şekilde etkileyiciliğini kaybetmemeyi başarıyor. Ama asıl en çok sinir olduğum şey boss savaşlarında kesinlikle düşman animasyonlarının dandikliği bir noktada çok fazla gözünüze çarpıyor. Özellikle kaçamadığınız saldırılar yapılırken ki bunlar kırmızı parlayan saldırılar oluyor. Onu da görmüşsünüzdür illaki. Oyunda bir dodge parry sistemi var. Beyaz gelen saldırıları parrylemeniz gerekiyor. Kırmızıysa dodge'lamanız gerekiyor falan. Böyle ufak tefek güzel, dediğim gibi mekaniklerde güzel detaylar var. Bunları oynadıkça keşfediyorsunuz. Boss savaşlarında bunların dandikliği birazcık göze batıyor. Çünkü boss savaşları size direkt odaklı olduğu için size karşı ışınlanabiliyorlar. Siz de boss savaşı kamerasındayken belli başlı hareketlerinizi tam istediğiniz şekilde gerçekleştiremiyorsunuz. Üstüne demiştim ya hani oyunun başında, bir noktaya kadar karakteriniz sizin komutlarınıza birebir tepki veriyor. Evet, bu konuya hala katılıyorum. Ama şöyle bir problem var ki karşınıza çok hızlı bir boss çıktığında siz daha kılıcınızı kaldırana kadar karşı taraftan gelen saldırıyı bloklayamıyorsunuz. Animasyon çakışması oluyor resmen. Eğer girdiğiniz boss savaşında da azminiz falan yetmezse harbiden hasar almadan bitirmeniz gerekiyor bazen ve çok delirdim. Harbiden delirdim ve yine şey oldum böyle. Lanet olası oyun neden böyle oluyor? Animasyonları çalışmıyor, lanet olsun vaa falan diye delirdim. Sonra oyunculuğuma laf ettim. Lanet olsun bu tarz daha lanet olsun bir açık dünya oyunu falan oynayamıyorum. Vaa, Sekiro mu oynuyor falan oldum. Ama işte tabii bu birazcık kişiden kişiye değişir. Ben birazcık düşme animasyonu okumakta zorluk çekiyorumdur. Belki mekaniklere alışamamışımdır. Bunlar tabii yine kişisel düşünceler. Oyunu kıran bir olay yok ortada. Yine iyi oynadığınızda geçiliyor ama tat kaçırıyor. Ne yalan söyleyeyim. Üst üste animasyonlar devreye giremiyor. Yani o Sekiro'daki gibi hem saldırıp hem bloklayıp aynı anda yapamıyorsunuz. O kadar hızlı bir karakteriniz yok oyunda. O kadar hızlı mekanik yok oyunda. Oyunla ilgili bahsetmediğim iki şey daha var. Bu özellikleri çok fazla kurcalamadığım için detaylı anlatmayacağım. Oyunda bir de sonradan güncelleme ile eklenen New Game Plus ve Destan modları yer alıyor. New Game Plus bildiğiniz üzere oyunu bitirdikten sonra oyuna tekrardan tüm skill'leriniz, yetenekleriniz sizde kalarak oyuna baştan başlıyorsunuz. Ki bu güzel bir şey. Her ne kadar New Game Plus'a henüz girememiş olsam da oyuna doyamayanlar için güzel bir alternatif olabilir. Ve bir diğer eklenti de Destan modu. Destan modu oyunun multiplayer içeriklerini kapsıyor. Evet, Ghost of Tsushima'da multiplayer modu var. Ama öyle Rainbow Six Siege tarzı bir multiplayer deneyimi sunmuyor. Çok fazla vakit geçirmemekle beraber ben birazcık sıkıldım açıkçası. Oyunun ana hikayesinin sunduğu etmenlerden sıkılan arkadaşlarımız için belli başlı görevler daha ekliyor. Tabi bu görevleri arkadaşlarınıza yapmak çok keyifli olacaktır. Ben multiplayer modunun verdiği single player hikayeleri deneyemedim. Sadece bir iki moda göz attım. Böyle dalga dalga düşman kestiğimiz bir mod. Eğlenceli, karakter geliştiriyoruz. Farklı farklı sınıflarımız var. Oyundaki belli başlı mekanikleri her bir sınıfa daha becerikli bir şekilde atamışlar. Oynanışı birazcık daha değiştiren bir mod olmuş multiplayer modu. Tabii ki de bir artıdır bu mod ama benim için öyle çok bir yeri olmadı Destan modunun. Çok sevenler olacaktır elbet. Bahsetmeden geçmeyeyim dedim. Şimdi son olarak oyunun birazcık performansından bahsedelim. Dediğim gibi eğer evinizde bir PlayStation 5'iniz varsa bu oyunu 4K 60 FPS oynamak size saydığım bütün eksileri yok ettirecektir. Çok ciddiyim. Hikayede sinematografi mi yok? Salla gitsin. Mekanikler arada takılıyor mu? Salla gitsin. Yapay zeka mı eksik kalıyor bazı noktalarda? Salla gitsin. Kötü mü oynuyor? Salla gitsin. Şöyle bir al atını, 4K 60 FPS bir şekilde otların arasında sür. Bitti. Tüm dertlerin bir 5 dakikalığına yok. Sen çok rahatsın. PlayStation 5'i olan arkadaş, sen bu oyunu al oyna ne olur. Hiç düşünme ya. Harbiden sen oyna. Her şey çok güzel. PlayStation 4 Pro'su olan arkadaşlar için konuşayım. Ben bu arada PlayStation 4 Fat kasada oynadım. Ondan bahsedeceğim. PlayStation 5 ve PlayStation 4 Pro performanslarını bu arada internetten bulduğum analizlere göre söylüyorum. Onu da söyleyeyim. Pek çok analiz okudum, izledim. Ona göre konuşuyorum. PlayStation 4 Pro'su olan arkadaş da çok rahat bir şekilde 30 FPS'inde rahat rahat oynayacak. Ama PlayStation 4 Fat kasası olan arkadaşlar birazcık canınız yanacak. Çünkü bu PlayStation 4'ün limitinin geldiğinin ikinci habercisi. Spider-Man Miles Morales'e de aynı şekilde çok fazla drop ve bug vardı. Ghost of Tsushima'da da aynı durum devam ediyor. Ghost of Tsushima'da sürekli FPS 27 ile 30 arasında gidip geliyor. Pek çok insan bunu hissetmiyor ama benim gibi takıntınız varsa her kamerayı çevirdiğinizde şöyle bir hani böyle tık tık kesik kesik bir donma yok. Ufak bir hani böyle bir akıcılıkta sıkıntı karşınıza çıkıyor. Oyunu almanıza, oynamanıza engel değil. Bunun garantisini nasıl verebilirim? Ben böyle şeylere çok takan bir insanım ve böyle bir durum olduğunda oyunu oynayamam. Direkt oynayamam. Direkt salarım oyunu. Bu oyunu 40 saat oynayabildiğime göre o kadar rahatsız edici olmayacağını anlayabilirsiniz. Birazcık geliştiricinin hatası. Optimize edememiş ve belli başlı bug'ları cilalayamamış. Bug zaten ayrı bir olay. Bug her türlü oluyor da FPS olayını birazcık daha uğraşabilirlermiş. Mesela Last of Us Part 2'nin stabil 30 FPS çalışmasıyla Miles Morales ve Ghost of Tsushima'nın böyle sıkıntılar çekmesi benim çok canımı yakıyor. Çünkü ikisi de Last of Us kadar iyi gözüken oyunlar değil. Ama bunlar hep optimizasyonla ilgili. Ama şunu söyleyeyim. Oyun PlayStation 4 Fat kasada bile cam gibi gözüküyor. İnsan birazcık çözünürlüğü kısar be arkadaş. Birazcık blur ekler, bir şey yapar yani. Dağlar taşlar bile bu kadar iyi gözükmesin yani. Çok iyi gözüküyor oyun. Hala çok iyi gözüküyor. Bu oyun nasıl 10 FPS 15 FPS çalışmıyor şaşırıyorum. Buna rağmen iyi iş çıkarmışlar ama keşke birazcık daha uğraşsalarmış. Dert değil ama bu bir eksi. İşin sonunda Ghost of Tsushima'ya baktığımda kesinlikle güzel bir oyun görüyorum. Samuraylar ve Japon kültürü sevdiğim bir tür olmakla beraber Ghost of Tsushima kesinlikle bu sevgimi birazcık daha tetikledi. Üstüne birazcık da tarih sevgisi kattı, ne yalan söyleyeyim. Yani işin sonunda bu oyunu beğendiğimi kesinlikle söyleyebilirim. Eksisiyle artısıyla çok keyifli bir 40 saat geçirdim. Eğer şöyle güzel uzun bir serüvene atılmak istiyorsanız Ghost of Tsushima kesinlikle harika bir tercih olacaktır. Belli başlı eksiler gözünüze çarpacaktır illaki ama emin olun Ghost of Tsushima bir şekilde onları kapatmayı başarıyor. 10 üzerinden 10'luk bir oyun olmadığını kesinlikle söyleyeyim. Bu oyun benim gözümden 7.5, çok zorlarsa 8'lik bir oyun. Mesela PlayStation 5'te oynasaydım kesinlikle 8 verirdim muhtemelen. Ha, optimizasyondan yarım puan kırdığımdan değil, ben bu tarz FPS grafik işlerinden çok çabuk etkilendiğim için yarım puanı verirdim. Ekstradan verirdim yani, öyle söyleyeyim. Yani kırdığım bir şey yok, yanlış anlaşılmasın. Ve aynı zamanda Far Cry, Assassin's Creed gibi oyunları seviyorsanız zaten hiç düşünmeyin. Çünkü Far Cry'dır, Assassin's Creed'tir, bu tarz Ubisoft oyunlarının 8-9 kat üstünde bir kalitede bir oyun kesinlikle. Temelinde bir Ubisoft oyunu olmaya çalıştığını unutmayın. Ama tabii ki daha kaliteli karakterlerle, senaryoyla, mekaniklerle vesaire. Evet arkadaşlar, Ghost of Tsushima da bu şekildeydi. Uzun bir süre sonra kanalda tekrardan az çok güncel sayılabilecek bir oyunu inceleyebilmek benim için gurur vericiydi. Birazcık geç kaldı, kusura bakmayın ama işin sonunda Ghost of Tsushima'yı inceledim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizin de düşünceleriniz varsa yorumlar kısmı her zaman açık. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.